Büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak. Oluyor değil mi? Paylaşımlarını yapıyoruz. Ya o ne ki ben şunları yaptım diye utanacağımız yerde reklam. Cümleyi bir daha okuyayım mı? Büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak. Allah aşkına şu cümleye dikkat eder misiniz? O imandan hissesi olmadığına delildir. Ne demek bu ya? Ne demek ya? Büyük günahları serbest işleyecek, istiğfar etmeyecek, bir de pişman olmayacak. O imandan hissesi olmadığına delildir diyor Said Nursi Hazretleri. Günahı işleyip günahtan pişman olmamak o günahtan daha büyük bir günahtır. Anladınız mı? Bir insanın eline iğne batsa, eyvah yandım diye elini çekse bu orada canlılık olduğunun alametidir. Bir insan günah işlese, canı acısa, ya Rab diye nedamet edip istiğfar etse kalbinin canlı olduğunun alametidir. Bir insanın eline iğneyi batırsan, bıçak batırsan, elini de çekmese oranın ölmüş olduğunun alametidir. Bir insan serbestçe günah işlese, istiğfar etmese, pişmanlık da duymasa kalbi hayatının öldüğünün işaretidir. Cümleye dikkat edin, o imandan hissesi olmadığına delildir diyor. Şu farkı anladınız mı? Günah hepimizin yazgısında var. Ama müminin farkı istiğfar çok güzel. O yüzden şu istiğfarı da biraz anlatıp sonra sizleri inşallah Rabbime emanet edeceğim. Şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapatsın. Şeytanın en büyük oyunu. Neden kusurunu itiraf ettirmiyor? İstiğfar edemesin diye. Şimdi mesela insanın on yıllık arkadaşı oluyor. Bir anda anlaşamıyorlar. Dostlukları bozuluyor. İlk yaptığı şey, ya o zaten şöyle bir adamdı, böyle bir adamdı, böyle bir adamdı. Niye madem öyle bir adamdı on yıl boyunca neden öyle anlatmadı kötü özelliklerini? Dostluk kusurları göstermedi. İnsan nefsiyle dost olunca nefsin kusurlarını göremez. Kusur görmek için dostluğu bozmak, kılıcı çekmek lazım. İşte nefse de kılıç lazım, anladın mı? Senle dostluğum yok. Senin kusurlarını kim gösterirse ona rahmet. Omuzundaki akrebi söyleyene rahmet. Kim kusurunu görmez? Nefsiyle dost olan. Kusurunu görmezse söyle, istiğfar etmiyor. Bak müminin en büyük özelliğiydi. Unutmayın, günah hepimizin yazgısında var. Müminin farkı hemen istiğfar. İstiğfar ne biliyor musunuz? Bozulan ruhu tekrar tabiat-ı asliyesine döndürmek. Yani onu restore etmek. Tekrar olması gereken ayarlarına döndürmek.
İstiğfarın şartı şuurdur. Yani bir insan Allah Azze ve Celle'den bu tövbeyi, bu nedameti dergahına gidip sunacağı zaman şuurla, farkında olarak yapmak bunun şartıdır. Hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ne mutlu o kimseye ki defterlerinde çok istiğfar bulunur. Bak hadis ha, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam söylemiş yani. O yüzden de her farz namazdan sonra üç defa istiğfar etmek, estağfirullah demek bir sünnettir. Neden? Bakın Allah'a en yakın olduğun konum namaz. E namazda da hakkını veremiyoruz. Aklımız kalbimiz dünyada. Miracın hiçbir özelliğini taşıyamıyoruz. O yüzden de o mahcubiyetle utanıyoruz. Allah'ım ne olur affet, ne olur affet. Dergahına sığındım, düzelt beni. Şu içimdeki ruh bozukluklarını bu tövbe istiğfarla olması gereken algoritmik yazılıma dönder diye dergah-ı ilahiyeye yalvarıyoruz. İstiğfarın en güzel makamı hangisidir? Gece. Herkes uyurken, herkes bir nevi uykunun gafletindeyken, sen Allah'a olan sevdandan, aşkından gözlerine uyku girmiyorsa, herkesin uyuduğu esnada sen kalktıysan, aşkını ilana yeltendiysen, o sevdanın peşine düştüysen, bir de başını eşeğe koyup affet, bahtına düştüm affet, ne olur beni terk etme, ellerimi bırakma, tutanlar yar olmadı, olamaz da. Sen olmadıktan sonra evdeki anamın, babamın, bebeğimin tadı yok, ne olur beni bırakma diye yalvarırsan. Gecenin o vakti istiğfarın, tövbenin, utanmanın en tatlı hali. Dost dostun o saatte kapısına gitse neyin var dostum der, sarılır, terk etmez. Allah hiç terk eder mi ya? Terk etmez. Peki istiğfar etmek için hususi bir vakit var mıdır? Yoktur. Ben az öncekini önemli bir mesele diye anlattım. Normalde istiğfar için özel bir vakit yoktur. Ama Allah hissettirir. Bazen hususi bir şekilde insanın kalbi yumuşar. Günahlar aklına gelir. Kurbiyet, yakınlık esintileri başlar. O ne demek biliyor musun? Gel kulum. Oluyor değil mi o hal? Bir anda ruhunuz inceliyor. Ya böyle bir şey deseler gözyaşı akacak. Neymiş o hal? Davet geldi, davet. Ne diyor? Gel. Dergah-ı ilahime gel. Neyini bildir? Acizliğini bildir. Ehlullah diyor ki, Evliyaullah. Kalbe bir anda gelen o birinci ilham var ya, bizzat Allah'tan davetmiş. Sakın diyor onu tepmeyin diyor. Bazen bir anda Kur'an okuma aşkı gelir. Sakın tepme. Allah'ın özel davetiymiş o. Bir anda infak etme hissi gelir. Sakın, sakın. Bir anda tövbe etme hissi gelir. Neymiş onun vakti? Ya davet geldi. Yoksa o his senin kendi tek elinde olsaydı. E dün gelseydi bugün niye geldi? Ya biri göndermiş. Niye gönderiyor? Gel. Davetime gel. Bunu çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Efendimizin Hazreti Ebu Bekir'e öğrettiği bir dua var. İstiğfar duası. Allah'ım muhakkak ben nefsime namütenahi zulümde bulundum. Hazreti Ebu Bekir diyor bunu ya.
Biz de diyoruz ki ya ibadeti yaptık ki daha ne istiyor? Haşa. Hazreti Ebubekir ne diyor? Günahları bağışlayacak senden gayrı kimse yoktur. Bak sahabe mantığını anlıyor musun? Nezd-i uluhiyetinden hususi ve sürpriz bir marifetle beni yargıla. Ne etti? İstiğfar etti. Bana merhamet et. Şüphesiz ki sen yegane gafur ve rahimsin. Ebu Hureyre Efendimiz bilir misiniz? Bilirsiniz değil mi? Bugün bir hadis kitabı açsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adından sonra en çok hangi ismi görürsünüz? Ebu Hureyre. Değil mi? En çok hadis rivayet eden, iki buçuk yılını, üç yılını böyle zirve bir şekilde yaşayan, yani akla durgunluk verecek bir sahabe efendimiz. Günde on iki bin kez istiğfar ediyorum diyor. Ya Ebu Hureyre çok değil mi diyorlar. Çok değil, günahım adedince diyor. Biz Ebu Hureyre'nin bir günahı olduğuna yani siyerde okuyoruz ama biz öyle bir şeye rastlamıyoruz. Allahu alem o yüce insan aklından geçen mi böyle bir şey diyor onu da bilemiyoruz. Suffa mektebinin baş muallimi, ilim halkalarının sertacı, böyle bir insan on iki bin kez istiğfar. Bizim çoğumuz dersten çıkacağız. Bu işin devamını getirmekte üşeneceğiz. Yine günahlar askıda kalacak değil mi? Olmuyor. Onlara benzemeyince onlar gibi olmuyor. Onlar gibi olmayan onlarla olmuyor. Olmuyor. Ebu Hureyre Hazretlerinin Resul-i Ekrem Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam öğrenip sürekli tekrar ettiği dua şu şekildedir. Ey bütün eksik ve kusurlardan münezzeh bulunan Rabbim! Seni zatına yakışmayan her şeyden tenzih ederim. Allah'ım günahımı bağışlamanı diler ve rahmetini dilenirim. Allah'ım ilmimi arttır ve beni hidayete erdirdikten sonra bir daha kalbimi kaydırma. Katından bana rahmet lütfet. Şüphesiz ki sen çok lütufkar ve haps. Bir soru sorup yavaş yavaş sonlandıralım. Madem bu günah bu kadar kötü bir şey, Allah niye bizi günahkar yarattı? Yaratsaydı günahsız, haşa, kulluk etseydik. Ya onu yaratmış zaten, o melek. Senin ayrı bir makamın, merteben var. Nedir o merteben biliyor musunuz? Allah'ın isimlerini tanıyıp ayna olmak. Bakın bunlar namazın, orucun öncesinde kulun bilmesi gereken, anlaması gereken iman dersleri. Bizim kainata gelişimizin birinci sebebi Allah Azze ve Celle'nin isimlerine ayna olmak. Allah Azze ve Celle'nin bütün isimlerine en kemal manada ayna olan zat, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğundan dolayı paha biçilmez bir insan. Melek Rezzak, yani rızık veren ismi nedir bilir mi? Bilmez. Niye bilmez? Çünkü acıkmaz. Anladınız mı? Ben acıkmasaydım rızık veren bir Allah ne demek anlar mıydım? Anlamazdım. Demek ki Allah beni acıktırıyor ki Rezzak ismini tanıyayım. Allah beni hastalandırıyor ki Şafi ismini tanıyayım. Allah benim yazgıma günahı koymuş ki Afuv, Gafur, Settar isimlerini tanıyayım. Anladınız mı neden yazgımızda bu günah var? Allah Allah. Allah Azze ve Celle bizi yakmak için yaratmadı. Ya anan sana kıyamıyor. Anan o şefkati hangi pazardan satın aldı? Ne bilsin annen şefkati? O şefkatte anne perdesini kaldır. Seni seven Allah. Sana kıyamayan Allah. Demek konu haşa onun seni yakmak istemesi haşa.
Değil. Konu ne? İsimlerini tanıman icap ediyordu. Sen de o yazgında o meseleyi yakaladın. Ebu Hureyre Efendimiz anlatıyor. Bir gün mescide Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeye bir kadın geldi. Kadının yanına gittim diyor Ebu Hureyre Efendimiz. Ey kadın, ne halin vardır? Ben zina ettim. Bir çocuk dünyaya geldi. O çocuğu öldürdüm. Benim için bir fereç, bir mahreç, bir kurtuluş var mıdır? Onu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sormaya geldim. Ebu Hureyre o kadından memnun olmadığını ifade ediyor. Efendimizin de memnun olmayacağını söylüyor. Ve diyor ben bu görüşmeyi sağlayamam. Kadın mescidin bir köşesinde namaz kılmaya başlıyor. Gözü yaşlı bir şekilde. Kadının içli bir şekilde namaz kıldığını gören Ebu Hureyre bu hali gidiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a anlatıyor. Ya Resulallah, bir zaniye, bir katile geldi. Zina etmiş ve doğan çocuğunu öldürmüş. Huzuru Resulullah'a gelme dedim ona. Ya Ebu Hureyre, ne fena bir söz söyledin. Bilmez misin Kur'an'da ne der? Furkan yetmiş. Ancak tevbe ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Günahın şiddetini anladınız mı bu arada? Ama ne var devamında? Şimdi küçücük günah işleyen, şahsi günah işleyen adamı sosyal medyada sakız ediyorlar. İnsi şeytanlık ediyorlar. Çok yanlış, çok yanlış, çok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahlakı nasılmış? Öğrendik mi? Zaten buna cahil kaldığımızdan bu hallere gidiyoruz, hemen kanaat ediyoruz ya. Hocam iyi de onlar niye sürekli onu yapıyor? Biz izliyoruz diye onu yapıyor. Sen müşteri olmasan onlar yapar mı onu? He? Yapar mı? Dedikodu, magazin, gıybet. Bu mu yani Müslümanın hali? Bu mu yani? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahlakına bak ya. Bizim anlamamız gereken yer burası değil mi yani? Ya Resulallah, bir zaniye, bir katile geldi. Çocuğunu öldürmüş zinadan doğan. Seninle görüşmek istedi. Ben senin memnun olmayacağını söyledim. Ne diyor? Ya Ebu Hureyre ne fena söz söyledin. Bilmiyor musun Furkan yetmişte ne diyor? Ancak tövbe ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah ya. Allah çok bağışlayıcıdır. Kime? Bağışlayanlara. Yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Bu işin kuralı bu. Raconu bu. Yok mu merhametin? Merhamet almayacaksın ki seni o hale soktu. Yok mu şefkatin? Şefkat göremeyeceksin ki o hale soktu. Allah aşkına Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu yani şu nazik, ince, yapıcı yahu gerçekten tarifsiz yeryüzünün göremeyeceği birisi. Öyle mi? Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Ebu Hureyre diyor ki koştum o kadına, Efendimiz Aleyhisselam'ın söylediğini söyledim, bir hey çekti. Hemen şükretmeye, secdeye gitti. Şey çok enteresan değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi birinden müjde alıyor ama onda da kalmıyor. Hemen yine secdeye, yani Rabbine gidiyor. Öyle tövbeler var ki şeytan o günahı o adama işlettirdiğine bin pişman olur. Allah bizden o mahcubiyeti istiyor.
Bu dersi anlıyorsak önce iç alemimize gideceğiz. İnsi şeytan nedir? İçeride arkadaş olduğumuz nefis nedir? Bizi ne yollara sokacak günah nedir? Bunu anlayacağız. Bunu anlarken ayağımız kaymasın diye de kimsenin bireysel günahlarını kınamayacağız. Onun günahından haberin olur, tövbesinden haberin olmaz. Gözleri yeryüzünde korku namına hiçbir şey görmemiş sahabede şimdi günümüzde hortlayan ahlakların hiçbirisi yok. Hiçbirisi. Niye? Muallimleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek ayak izleri, yol haritası, rehber belli. Biz şimdi futbol takımı bilmem neyini bunlardan daha çok bilirsek ne olacak? Ne olacak yani? İslam'da cehalete cevaz yok. Bilmemek kurtuluşa vesile olsaydı alimler niye bu kadar ders çalışsın? Haşa haşa burayı anlamamışlar mı yani? Üzgünüm demek yetseydi alimler bunu kabre bırakmaz mıydı? Demek üzgünüm demek de yetmeyecek. Sırat burada geçiliyor. Bizi sıratta devirecek en büyük mesele şeytan ve onun bir silahı günahı felsefesi cihetinde de anlayabilmek. Ve en büyük kuvvet acizliğimizle sürekli istiğfara gitmek meselesi. Umarım aklımızda değil de kalbimizde. Mahalli iman kalptir. Ayne-i samet kalptir. Bu işin yeri kalptir. İman nazariyet yani teorik bilgi değil, değil, değil. Birkaç ayetle Yesrib'i Medine'ye çeviren Musab bin Ümeyr Efendimizin hareketinin adı iman. Evde ezberlemek iman değil, değil, değil. İmana giden yolun bir parçası. Aksiyona dönüşmezse o iman değil, değil, değil. Kurtuluş buralarda. Allah'ım tövbelerimizi kabul et. İstiğfarlarımızı kabul et. Geceleri bizi huzuruna layık gör. Biz kalkamıyor değiliz. Sen bizi layık görüp istemedin, uyandırmadın. Niye? Mahcubiyetimizi bilemedik. Dergahına böyle gelip kafamızı koyamadık. Kırk kapıdan kemik dilenen köpek gibi senden kulluğu dilenemedik, dilenemedik. Sonra hali pür melalimiz böyle oldu. Ne olur bize affet. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.